Gördüğünüz gibi hamur çok güzel donmuş. Dediğim ölçülerde yaparsanız çok güzel yapışmayan donmuş bir hamur elde edersiniz. Şimdi bu hamurları çorbamızın yanında servis yapacağız. Sıcacık çorbası ve yanında hamuruyla birlikte arabaşı çorbamız hazır. İlave olarak limon ve baharat da ekleyebilirsiniz. Merhaba sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere kış aylarında severek yediğimiz arabaşı çorbası tarifi vereceğim. Arabaşı çorbamız için bir bütün tavuğumuzu tenceremize aldık. Üzeri geçinceye kadar su koyduk. 1 yemek kaşığı da tuz ekledik. Kaynamaya bıraktık. Diğer taraftan 1 su bardağı unu tenceremize aldık ve üzerine 4 su bardağı suyu yavaş yavaş karıştırarak ilave ediyoruz. İçine 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ekledik. Karıştırarak kısık ateşte koyulaşıncaya kadar pişiriyoruz. Hamur koyulaştı gördüğünüz gibi. 1-2 dakika kadar daha kaynatıp daha sonra tepsimize dökeceğiz. Tepsimizin altını hafif ısladık. Şimdi hamuru 2-3 saat kadar dinlendiriyoruz. Dolapta soğutursak daha iyi donar. Yapmış olduğumuz hamuru buzdolabında dinlenmeye bıraktık. Şimdi çorbamızı yapıyoruz. Çorbamız için 3 yemek kaşığı unu tenceremize aldık. Üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledik ve bunu güzelce hafif rengi dönene kadar kavuruyoruz. Un kavruldu. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz. Ve salçayı da karıştırarak kavuruyoruz.
Salçayla da biraz kavurduktan sonra ilk önce 2 su bardağı soğuk suyu yavaş yavaş karıştırarak ilave edelim ki topaklanmasın. Burada çırpma teli de kullanabiliriz. Şimdi yavaş yavaş tavuk suyunu ilave ederek karıştıralım. Haşlamış olduğumuz tavuğun suyunu karıştırarak ekliyoruz. Tavuk suyumuzun hepsini ilave ettik. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi içine haşlamış olduğumuz tavukları küçük parçalar halinde böldük. Ve şimdi kaynayan çorbamıza ekliyoruz. Şimdi baharatlarını da atalım. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz. 1 adet de limon suyu. Ekşi ve acı olursa bu çorba daha lezzetli oluyor. Tuz atmadım. Tuzunu tavukların içine attığımız için tavuğu haşlarken tuzuna bakıp kontrollü bir şekilde az gelirse tuz ilave edersiniz. Şimdi bir 5 dakika daha kaynatıyoruz. Daha sonra çorbamız servise hazır. Tepsimize dökmüş olduğumuz hamuru buzdolabında dinlendirdik. Şimdi hamurumuzdan kesiyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel donmuş. Ve servis tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi hamur çok güzel donmuş. Dediğim ölçülerde yaparsanız çok güzel yapışmayan donmuş bir hamur elde edersiniz. Şimdi bu hamurları çorbamızın yanında servis yapacağız. Sıcacık çorbası ve yanında hamuruyla birlikte arabaşı çorbamız hazır. İlave olarak limon ve baharat da ekleyebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.